Tehlikeli sokaklardan lüks semtine yapılan yolculuklara benzer. Emanetten ayrılıp manitanın koluna girmek. Yürek ister cesaretli olabilmek. Elbette kolaydır. Lüks semtlerin tehlikeli sokaklarında güçlüyüm diyebilmek. Ben deliyim. Yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde. Denizin ortasında küçük bir adayım ama yüzmeyi bilmem. Yüreğimi bir yerlere bırakmışım Taha abi. Bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapamışım üstüme. Sürgüleri beynime çekmişim. Ey sabreden Taha Özer, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim ama çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim yani. Hep aynı raylar üzerinde. Bir istasyondan bir istasyona. Ben deliyim. Hayvanlardan sadece güvercini severim. Yüreğim, yüreğim kanatlarıyla beraber çarpar. İnsanlardan sadece çocukları severim. Onlar da büyüyünceye kadar. Ben deliyim. Çizilmiş sınırları reddetmişim. Ben Hakkari'de düşen çığ, Diyarbakır'da yedi kardeş burcuyum. Almanya'da yıkılmış bir duvar, Amerika'da bağımsızlık heykeliyim. Somali'de aç bir çocuk, Hollanda'da bir gram kokain, Brezilya'da görkemli bir festival, işte Adana'da teslim ol çağrılarına ateşle karşılık veren bir militanım. Sırtımdan vurulmuşum Taha Özer, bedenim dört parça. Kar yağar üşür, güneş vurur kavrulurum. Kimisi öper, kimisi tükürür. Tükürene mezar, öpene lalezar olurum. Ne yarınlar bir şey bekler benden, ne de ben bir şey beklerim yarınlardan. Ben deliyim. Luna Park'ta yalnız bırakılmış bir çocuk gibiyim. Sorun önümdeki çarpışan arabalar değil ha. Sorun arkamızdaki dönme dolaplar. Madem ki böyle bu düzen, gücü olanlar kuruyorsa güçsüzlerin üzerinde düzeni, ağlıyorsa bir ana doyamadan evladına, çoktan geçmiştir zalimin elinden gücü almanın vakti. Ya akar kanımız kaldırım taşlarına ya da teneşir paklar artık sizi. Karanlık odam sensiz bir günüm daha. Umutsuzca sarılmışım kaleme kağıda. Umutsuzluğumu yazıyorum lan ben bu satırlara. Hap atmış gibiyim, duramıyorum. Taha abi bak ben bugün çok farklı yazıyorum. Daha kaç kadeh kalkacak adına olan Allahsız. Kaşarlaşmış ruhlara. İbret olsun bu yaşantım dinsiz imansızlara. 3-4 satırla biter mi lan bu yaşantı? Kusura bakma Taha abi. Hayat henüz bize hiçbir şey yazdırmadı. Belki villalarda, köşklerde dünyaya gelmedik. Cebimizde paramız, altımızda son model arabamız yoktu ama gökyüzüne baktığımızda tüm yıldızlar bizimdi daima. Zirve tek kişilik.
Lan gözümü doldurdun gözümü.
Zirve tek kişiliktir. Ya sen düşersin ya da ben iteklerim. Kötüye bir şey olmaz lafına güvenmeyin. Çıkmaz bir sokakta bela olurum başınıza. Sen bizi tanımıyorsun ha baba.
Harbiden ya çok
Ulan ben hiç sevmem şiir miyir ya ama şey oldum, etkilendim.
ağzına sağlık. Evet, çok güzeldi.